Merhabalar arkadaşlar, ben Yağmur. Bugün sizlerle beraber bu oyunu oynayacağız. Oyunun ismini de bilmiyorum. Ay ne oldu be? Oyunun ismini de bilmiyorum bu arada. Neyse. Böyle bir şey. Ev yapacağız galiba ya. Sizin için buldum bu oyunu ya. Neyse. Daha yeni denizden geldik. Her tarafım yandı. Çok acıyor. Uf. Burada havuz olacak herhalde. Ay, düşecektim. Yasemin de olsaydı oynardı ama o uyuyor. Maalesef uyuyor. Ne yapacağız? Benim de canım sıkılıyordu. Saat kaç şu anda? Yedi buçuk, altıda geldik işte. Evet. Orada mangal falan yaktık. Ama ne oldu biliyor musunuz arkadaşlar? Yasemin boğuldu. Ama ölmedi tabii ki de. Hiç kimse kurtaramadı. Bütün çocukları, yani kuzenlerime ben baktım. Diyor ki halam, Yağmur şuna, şu ismini söylemeyeyim şimdi. Şu kız diyeyim. Şu kıza bak, ama ismini söyledim. Şu kıza bak. Şu kıza bak da e, boğulmasın dedim. Baktım. Paramız yetmiyor buna. Yasemin nasıl kurtardım biliyor musunuz? Yasemin boğuluyordu. İleriye gitmiş ta. Durun, ilk önce benim simitim nasıl gittiğini söyleyeyim. Öyle bir, böyle bir yer vardı arkadaşlar. Gösteremiyorum şu anda. Bir tane bir yer vardı. İskele, evet, iskeleden atlayacaktım ben de. Yasemin'e annem de beni video çekiyordu. Yasemin'e dedim ki Yasemin bu balon simiti al. Sonra da e, verirsin bana dedim. Yasemin, Yasemin de aldı. Sonra da attı ileriye annemin oraya. Sonra da gitti gitti gitti. Simitim gitti. Ne yapacağız? Neyse. Yasemin ilerilere gitmiş tamam mı? Dalga götürdü arkadaşlar onu. Aa, burada balık var. Dalga götürdü onu. Sonra da arkadaşlar dedi ki abi Yasemin, kuzeni, kuzenimize de dedi ki kuzen, yani ismini söylemiyorum, kuzenim gel beni kurtar falan filan dedim. Ben de elinden tuttum getirdim.
Yasemin şey kuzenimi dövdüğü için onu biz denizin içine soktuk. Aa, düştüm. Niye düşüyorum? Arkadaşlar konuşmak istemiyorum ama konuşmak da bir istiyorum. Ben hep konuşmadan oyunlar oynuyorum. Ben bu videoyu ne zaman atarım? Hmm, bugün günlerden neydi? Bugün günlerden pazar. Pazartesi bu video gelir. Bir tane daha video çekeceğim. O da her gün gelmiyor da arada sırada gelir videolar. Onu da çarşamba günü atarım. İşte öyle. Ben bir para kasayım geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, para oldu o kırk birli kırk iki bin lira. Bu her şey yeter herhalde. Her, her, herhalde. Hemen alalım. Hemen burayı yapalım bir. Değil mi? Yapmam, yapmazsak mahvolurum. Evet, şunu da alalım. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Videomu beğenir misiniz? Kaç bin like gelirse bu videonun aynısından yine çekeceğim. Çekeceğim değil mi? Roblox hesabım Yağmur falan yazın. Yağmur şahsi on altı elli bir Yağmur şahsi falan yazın, çıkıyor. Bütün hesaplarımda. Yani istek atın, kabul edeyim. Roblox hesabından Taçlı kızım. Bir dakika, ben şarkı açayım. Bir dakika. Ya da açmayacağım ya. Ne gerek var ki? Şarkıya şarkısız da biz yaparız. Ben arada sırada Instagram'dan şey e, video çekiyorum. Ay video demişim, canlı yayın çekiyorum. O da arada sırada yani. Öyle. Siz ne yapıyorsunuz? Vallahi Yasemin, Yasemin'in videolarına ister katılın ister katılmayın, bana ne? Çünkü o hiç konuşmuyor. Bakın böyle duruyor. İki dakika susacağım. Ben konuşacağım, bekleyin.
Böyle. Yani özür dilerim sizin canınızı sıktıysam. Ben gene para kasayım geleyim. yüz bin lira olsun. Geleyim ben hemen. Bir dakika havuzdan çıkayım. yüz bin lira olunca G. Bir dakika G dedim. G. R. Ş. Bir dakika ya. O para kasma yeri nerede? Nerede orası ya? Bulamıyorum para kasma yerini. İnanamıyorum, bulamıyorum yani. Ha, nerede o? Oha, yok. Yok. Alıyordum. Aa, aldım mı lan? Neyse. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, yüz on beş K yaptık. Bunu bol bol harcasak bitmez diyecektim de hemen biter ama bu. Yani değil mi? Ne yapıyorsunuz? Benim canım çok sıkılıyor ya. Anlatacak bir olayım da yok ki. Bu olayı anlatayım size. Bir tane var korkunç. Arkadaşlar bir keresinde kuzenim, büyük kuzenim, bir tane daha büyük kuzenim, bir tane daha abimin yaşıtı kuzenim, bir de abim, bir de Yasemin, bir de ben. Onlar kuzenim işte. Büyük kuzenimin adı Ece olsun. Ondan o on yedi, o on sekiz yaşındaysa bu ortancı kuzenim de on yedi yaşında. O da e, ne olsun ismi? Büyük kuzenimin ismi Ece. E, ortancı kuzenimin ismi de Dilara. Abimle yaşıt kuzenimin ismi de Dila olsun. Onlar zaten kardeş. Abim de e, Hasan olsun. Ne koyayım başka ismini ya? Neyse. Hasan yani abim. İşte onlar falan hmm, vardı. Yasemin yok tamam, biz bizim yanımızda biz plan kurduk. Dedik ki Yasemin kurduk ama şöyle şöyle çağıralım Yasemin'i falan filan. Sonra da Yasemin'i çağırdık biz. Yasemin bir gelsene falan dedik ama o gelmeden önce şey telefonu koyduk şeye. Şeye ne ya?
Telefonu biz e, koltuğun altına koyduk. O görmemişti. E, sesler açtık. O e, ortancı kuzenim işte o sesi açıyordu. Sonra da Yasemin çağırdık. Dedik ki Yasemin şuradan bir ses geliyor. Oraya açsana bir dedik. O da açtı salak. Ondan sonra da arkadaşlar Yasemin de ağladı. Öyle. Ama çok korktu. Biz de şaka olduğunu söyledik. Elmayı nazik koydum. Yarın ağzına koy. Elmayı nazik soydum. Yarın ağzına koydum. Canım çok sıkılıyor. Ne yapacağım? Ben biraz da para kasıp geliyorum. Evet arkadaşlar, yetmiş bir K yani yetmiş bir nokta üç K oldu. Biraz şimdi ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım, ne yapalım. Şurayı bir balkonu halledelim. Çiçek. Başka burada bir şey yok mu? Yok herhalde. Buradan atlasam ölür müyüm? Bekle. Aa. Hı, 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 hı. Burada asansör var ama galiba gidemiyorum. Evet, gidemiyorum. Aa. Burada hızlı koşma. He, Robux'luymuş. Benim Robux'um yok ama ne olacak? Bana Robux atar mısınız? Şaka yaptım. İnandınız mı? Bence inanmadınız siz. İyi insanlara benziyorsunuz. Şaka. Görüntü. Benim üç tane hesabım var. Birisi gerçek olan hesap. Bu oyun hesabım. Diğeri de yedek hesap kapanırsa falan. Ondan onu kullanmıyorum çok fazla ya. Açsam bir TikTok falan atıyorum. TikTok, TikTok, TikTok demem şaka mı? Ne yapacağız? Çok canım sıkılıyor. Denizden de daha yeni geldik. Anlattım size. Oy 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 oy. İki katlı yapacağım herhalde. Bir katını bitireyim. Videoyu kapatayım çünkü çok sıkılırsınız siz. Ben sizi biliyorum.
Sıkılmadan kapatayım değil mi? Siz sıkılırsınız. Sıkılmam diyorsanız yorumlara yazın. Bir de abone olun ne olur. Sizin için emekler harcıyorum. Sonra e, bu videoyu düzenliyorum falan. Ne olur. Çok yoruluyorum ben. Size bir saniyelik falan gibi gözüküyor ama bana bir saat falan, bir saatten bile fazla. O yüzden abone olur musunuz? Burası ne be? B. Ben biraz geliştireyim, geleyim. Bir tane aşağı on bin lira verdim. Şaka mı? Aa, arkadaşlar ben buraya ne olduğunu anladım. Otel. Burada open yazıyor. Burada da otel. <laughs> Odalar herhalde bunlar. Çok iyi ya. Ses. Arkadaşlar denizdeyken suyun altına daldım ben. Hani senin eksin falan var ya. Bye bye. Onu yaptım. Sonra da biraz derinlere gittim. Ayağım kesildi falan filan. Aa, ikinci katta varmış. Neyse. Şuraları bir yapalım ya. Video daha kısa. Bir şey olmaz. Yorumlara istediğiniz şeyleri yazın. Kötü, yani kötü şeyler yazarsanız beğenmeyeceğim. Güzel şeyler yazarsanız beğeneceğim. Ne videolar istiyorsunuz? Burada tek oyun videoları var. Yani telefonla oynanacak videolar var. O hesabımda da saklambaç, cihal, cihalle ne? Cigal, cigal ne ya? İşte cihalle ne var? Cihalle ne? Öyle. <coughs> Oo, denize mi karşı? Deniz sandım. Ha. Arkadaşlar, arkadaşlar, arkadaşlar sıkılmıyorsunuz değil mi? İnşallah sıkılmıyorsunuz. Yaklaştım. iki yüz otuz sekizler gidiyor. Yaklaştım. Yukarısı çok pahalı ya. Değil mi?
Soğuk kahve yapar mısın? Arkadaşlar canınız çok sıkılmasın, sıkılmasın için, sıkılmasın diye videoyu kapatıyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın. Kendinize iyi bakın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.